Lider Sancak Koleji'nden herkese merhaba.
Bugün biyoloji dersinde beyin diseksiyonu yapacağız.
Hadi başlayalım.
Peki arkadaşlar, bugün beynin bölümlerini göreceğiz. Şimdi dışarıdan beynimizi saran zarlar var biliyorsunuz. 3 tane zardan bahsetmiştik. Sert zar, örümceksi zar ve ince zar olmak üzere. Biz bugün sert zarı ve örümceksi zarı görmeyeceğiz. Çünkü sert zar zaten kafatasının kemiğine yapışık olduğu için o çıkıyor kafatasını açarken. Örümceksi zar da onunla birlikte yapışık olarak gidiyor. Biz burada sadece şu üst tarafta bakın böyle kaldırdığımızda incecik bir yapı görüyoruz neşterin ucuyla kaldırınca. Bu bizim ince zarımız. İnce zarın görevi neydi? Kan damarlarıyla oldukça yoğun olan bir zardı ve beynin beslenmesini ve korunmasını sağlamış oluyordu. Bu bizim ince zarımız. Bütün her taraftaki girinti ve çıkıntılar bununla kaplı. Sağ ve sol olmak üzere iki tane bölümden oluşuyor, lobdan oluşuyor biliyorsunuz. Bu ön beyin, içeride keseceğiz. Orta beyin ve arka beyinde şu görmüş olduğumuz omurilik soğanı ve ponstan oluşan bölümler. Şimdi ön beynin görevleri nelerdi? Hatırlıyor muyuz? Ön beyin deyince neler yüklüyorduk burada yapılması için?
Zeka.
Zeka vardı. Öğrenme, planlamalarımız, bu tarz davranışlarımız için ön beynimizi kullanıyorduk. İki yarım küreye ayrılmış olan beynin bir arada durmasını sağlayan da iki tane yapımız vardı. Bir tanesi nasırlı cisim, bir tanesi de beyin üçgeni. Şimdi buradan başlayarak şöyle içeriye doğru keselim. Bakın açtığımızda içeride beyaz bir yapı göreceğiz. Bu bizim beyin üçgenimiz. Beynin sağ ve sol kürelerini bir arada tutan beyin üçgeni. Şurada da yine şöyle açtığımızda nasırlı cisim olarak da devam edecek. Üst taraftan beynin yarım kürelerini tutmak için. Şimdi dış tarafta boz madde, iç tarafta ak madde diyorduk hatırlıyorsanız. Şimdi bu üst taraftakinin rengini görüyorsunuz. Boz madde, iç tarafta ise ak madde var görebileceğiniz. Peki şurada şiş olarak çıkan karşımıza iki tane yapı var. Bunlar ne? Bunlar ponslarımız. Arkada bulunan şu bölümümüz beyincik. Peki beyinciğin göreviyle ilgili ne söylersiniz? Beyinciğin görevleri nelerdi?
Kaya.
Evet. Yine onu da keselim arkadaşlar. Yine onun da iç yapısını görelim. Beyincik özellikle hareket, denge, vücudun duruşu. Bakın onu da içeriden şöyle kesince yine beyaz ak maddeyi rahatlıkla görebileceğiz. Evet, ağaç şeklinde şöyle dallara ayrılmış bir yapımız var. Şimdi orta beyne geldiğimiz zaman orta beyinde neler vardı? Hipotalamus, talamus, epitalamus vardı. Hipotalamusun çok fazla görevi vardı, hatırlıyor muyuz?
İç denge.
İç dengemizi sağlıyordu. Vücut sıcaklığının ayarlanmasını sağlıyordu. Metabolizmanın, evet, açlık, tokluk, uyku bu tarz şeylerin ayarlanmasını sağlıyorduk. Peki arkadaşlar, şimdi bunu şöyle çevirirsek eğer, Şurada arka tarafta yine beyin sapını görmüş olacağız. Bu nedir? Omuriliğimiz, bu beyinciğimiz ve şurada da pons. Dolayısıyla burası arka beynimiz olmuş olacak. Şöyle yine tekrar çeviriyorum. Burada küçük çıkıntılarımız var. Onlar da epifiz bezlerimiz. Biliyorsunuz buralardan hormon salgısı yapıyorduk. Yine onlar da burada gözüküyor. Şu şişliklerimiz de yine ponsun devamı diye söyleyebiliriz. Peki var mıdır sormak istediğiniz bir şey? Bölümlerle ilgili. Bir kere daha söyleyelim mi? Sağ ve sol iki yarım küremiz var. Bunların bir arada durmasını sağlayan beyin üçgenimiz ve nasırlı cismimiz var. İç taraf ak madde, dış taraf boz madde bulunuyor. Burada görülen şişliklerimiz pons, beyinciğimiz, omuriliğimiz arka beyni oluşturuyor. Orta beyinde de talamus, hipotalamus ve epitalamus demiş olduğumuz alanlarımız var. Dış taraftaki ince zarımızı gördük ve beynin giriş çıkış, şu şekilde girinti çıkıntılarını gördük. Bunların üstünü kapladığını söyledik. Var mı başka bölümlerle ilgili? Peki bu sefer
Geleceğin liderleri biziz, yıldızlar gibi parlayan. Lider Sancak Koleji'nde her çocuk bir kahraman, bir kahraman.